Seni seviyorum Sıla. Seni seviyorum.
Ya baba, bacım bir delilik yapmaz değil.
Merak etme oğlum. Bebeğine kıymasına ömür billah izin vermem.
Sıla seni dinler mi ki?
Dinler. Dinlemek zorunda. Akıllıdır benim kızım. Hem bu hepimizin hayatı. Yufka yüreklidir senin bacın. Günahsız bir bebeğe kıyamaz ki.
O da doğru. İnşallah kıymaz. Bebesine de, bize de.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler baba.
Hayırlı geceler baba.
Bedar. Ya neredesin Bedar ya?
Anasıyla ayrı uğraş, danasıyla ayrı uğraş. Koskoca İstanbul'a geldik, burada bile huzur yok.
Azadım Sıla hiç iyi değil. Hali hal değil, ben sana diyeyim. Gözünün önüne kapkara bir perde inmiş sanki. Öfkesinden dünyayı görmez olmuş.
Ya yıkılmıştır bacım. Bize belli etmiyor ama sevdası var. E, hak vermek lazım tabii, kolay değil. Allah korusun ben öfkesine yenilip bebeğe bir kötülük etmesinden korkuyorum.
Allah korusun Azat.
Narinim, hemen bir hal yolunu bulup Sıla'yı kandırmamız lazım. Bebeğini doğurması için ona güç vermemiz lazım.
Ben bir konuşayım dedim ama nafile. Hem bence bizim konuşmamız doğru olmaz Azat. Yani bebe onun bebesi. Beden onun bedeni. Azat ne yapıyorsun? Niye çekiştirip duruyorsun ki?
Ya Narinim kusura bakma ama ben sana bu haline hiç alışamadım.
Sen beni beğenmedin. Şehirlerin tarlarını yakıştıramadım bana.
Ya Narinim sen çuvalı entari diye geçirsen yakışır ama ne bileyim. Böyle sana bakınca sanki bir başkasına bakıyormuşum gibi oluyor. Sanki benim Narinim gitmiş de yerine başkası gelmiş gibi. Neyse ben üşüdüm. Yatayım artık. Sabah erkenden iş bizi bekler. Hadi hadi sen de gel. Fazla üşütme.
Aferin Narin. Giyindin kuşandın ama.
Aman zor uyuttum sıpayı. Geceleri hep kabuslar görüyor yavrum. Ee, buranın havası suyu başka tabii. Dalından koparıp getirdik çocuğu. Celil, ne diyorum biliyor musun? Emir'i de yollayak Midyat'a, ablamın yanına. Hem ne güzel Dilan'la birlikte gidip gelirler okula. Ha? Celil, kime diyorum ben? Sen beni dinlemiyor musun? Allah Allah. Celil. Ya Celil, ne oluyor? Niye dalıp dalıp gidiyorsun? Korkutma beni.
Bedar, Boran'ın Midyat'a dönmesine aşiret göz yumuyorsa bu işin içinde başka bir iş var.
Narin dedi ya abime bir şey demedim diye. Daha ne deşiyorsun? E, Sıla'mın gebe olduğunu da başka bilen olmadığına göre.
Yahu demem o değil ha. Boran döndüğüne göre aşiret onun yerine başka birini göndermiştir. Yeni birini. Çocukları vurmak, töreleri yerine getirmek için.
Sen ne diyorsun Celil?
Durayım ortada Bedar. Sen de biliyorsun. Başka çareleri var mı? Bulmuşlardır garibanın birini. Üç kuruşluk lokma karşılığında vurduracaklar yavrularımızı.
Efendim ağam.
Ne yapıyor olan?
Otelde uyuyor ağam.
Uyuyacağına atış talimi yapsın. Sen çocuğu hazır et. Yarın bu iş bitecek.
Mehmet küçük ağam. İstersen ben yapayım.
Hayır. Çocuk olursa dava daha çabuk sonuçlanır. Hem sen içerideyken karına, yedi çocuğuna kim bakacak? Aklını kullan. Tamam, ben seni arayacağım.
Kim aklını kullanacakmış Cihan?
Senle ben tabii ki emmoğlu. Görmüyor musun Keko'nu? İkimize de depar atmış, kızı kapmış. Yemeğe falan çağırmalar. Baş başa yakaladım ikisini. Gizem Hanım benden rahatsız olmasa daha kalacakmış.
Saçma sapan konuşma Cihan.
Niye öyle diyorsun emmoğlu? Ben sen kızı beğenirsin diye geri çekilmiştim. Malum, yalnızlık zor. Sen de aşksız yapamazsın. Artık Sıla'da olmadığına göre